Ben.
Anneciğim ben sana ne aldım biliyor musun? Masayı koy. Bak sana şeker aldım.
Bilmiyorum ama.
Neden beğenmedin mi?
Anne bu çok büyük ama bu bu e, e, bu e, küçük ama ben bunu beğenmedim.
Sen büyük mü istiyorsun? Hmm, nasıl yapalım? Sihir yapalım mı? Bunu kocaman yapayım mı Derin? Tamam o zaman hadi deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi masadaki küçük şekeri kocaman yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman başlıyoruz. Hokus pokus. Sürpriz. <gasps> Kocaman.
Kocaman anne açalım.
Açalım anneciğim. Getir bakalım, gösterelim. Bakın kocaman şeker yaptık Derin'e sihirle. Acaba içinde ne var?
Şeker, oyuncak var, şeker var.
Burada da baksana Derin, burada da şekerler var. Hadi açalım aşkım. Sen açabilir misin? Aç bakalım. Açamıyorsun, ben yardım edeyim sana. Evet, şekerimizi açıyoruz. Derin, bunun içinde ne var böyle? Dur anneciğim, dur yavaş. <laughs> Dur bir dakika. Şöyle açalım, dur. Al bakalım. İçinden ne çıktı? Aa,
Ay.
aç bakalım.
Suçuyorum.
Bir önce kontrol edelim bakalım. Bak burasında şeker varmış. Bunun içinde de bir sürü oyuncak var Derin. Hem de Niloya'nın oyuncakları. Dur ben açayım anneciğim. Hadi aç bakalım Derin, içinden neler çıkacak. Vay canına Derin bak. Niloya'nın çıkartması çıktı içinden. Gördün mü? Tamam, diğerlerine de bakalım. Aa, burada yapboz da var. Bakalım. Dur. Bak burada Niloya'nın bir tane daha oyuncağı var. Çok güzel. Bu neymiş Derin? Bu da çıkartma.
Burada da var.
Aa, pusula çıktı içinden. Çok güzel.
Ama beğenmedim.
<laughs> Onu baba kullanır anneciğim. Başka ne var? Bakayım. O da şey oyuncak. Bu neymiş? Şeker yok. Derin, bunun içinde şeker yok. Aa, şekeri burada anneciğim. Bundan yiyecek mi? Tamam. <laughs> Dökülmez anneciğim o. Bir sürü içinden oyuncak çıktı. Beğendin mi anneciğim?
Evet, bunu da açalım.
Anneciğim bunu şimdi açarsa sen bunun hepsini yersin.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Derin oyuncağını çok sevdi. Şimdi her yeri Niloya kaplayacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay yap Derin.